Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından, en güzel anılarından, en güzel anlarından yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk kokan sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları sizler de izlemek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.